Herkese selamlar. Dereceli maçtayız. Sola girdim. Tigreal aldım. Tigreal'ın bende özel bir yeri var arkadaşlar. Birçoğunuz, hatta çok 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 çoğunuz bunu bilmiyordur. Arkadaşlar Tigreal benim sezon ikide en çok oynadığım şampiyon. Ee, sezon ikide bir K'dan fazla maçım var benim bu şampiyonla. Onu söyleyeyim size. Ya bir K'ya yakın ya da bir K'dan fazla o civarlarda bir maçım var. Hem de tryhard maçlarda oynamıştım ve o zamanlarda işte Lolita bile yoktu. Ve o zamanlar Minotaur, e, şey Tigreal vardı. İki tane tank vardı oyunda. Bir de Franco vardı. Franco tercih edilmiyordu. Ben de sürekli Tigreal oynuyordum. Takımımızda iki tank yapıyorduk. Bir Minotaur alıyorduk bir adet de. Vay be, anılar be. Sezon birde en çok Mia oynadım. Sezon ikide en çok Tigreal. Sezon üçte en çok e, şey oynadım. iki level'da oldum. Tamam, şu dolaşımı alalım. Sezon üçte en çok e, Clint oynadım. Sezon dörtte ortaya karışık yaptım diye hatırlıyorum. beş ve altıda da sürekli Natalie oynadım diye hatırlıyorum. E, dört, beş, altıda full Natalie olmuş olabilir arkadaşlar. Bu şekilde. First Blood mu verdi? Karşı takımda saflaştırma olayları ve güçlü şampiyon olayı var. Ne S S'i kardeşim, ne S S? Seni ben bir susturayım. Mobile Legends'da S S mi var ya? Ne oynuyor? LoL mu oynuyor? Mob ne oynuyor yani? Mobile Legends'da S S mi var? Şuradan sürekli iki saniye haritaya bakacaksın. Siz siz olun, asla ve asla S S beklemeyin, <laughs> S S'i istemeyin. Onu da söyleyeyim. Tabii ki de beşe beş tryhard bir takımla oynuyorsunuzdur. Birbirinize bak sana gelir vesaire diyebilirsin ama oyun içerisinde işte rakip kayıp. Şu mesela düşman kayıp. Bu gereksiz bence. E tabii ki de atmakta fayda var fakat ben atılması taraftarı değilim. Herkes haritaya bakacak abi. Hemen şurayı bir alalım. Seri bir şekilde farmla bakalım kardeşim. Çinli kardeşim benim. Onunki için benim bir Japon mu? Öyle sanki arkadaşlar. Şimdi bana ilk büyü direnci botu ver ya. Karşıda büyü direnci sıkıntı. Hemen bunu al. Ben dört level değilim yalnız, onu da söyleyeyim. Sen görüş ver, ben A D C'nin yanındayım. Saflaştırıları var. Saflaştırıları bittikten sonra bir oyun yapma ihtimalim olacaktır tabii ki de. Oy, ne oluyor lan? Kamil'i kesebilir miyiz? Güzel vurduk, güzel vurduk da iyi çekti ha beni. Beni çekeceğini hiç tahmin etmedim de beni çekmesi çok iyi bence. Çok iyi bir şey. Şimdi bir alabilirsek. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Oh, kurtuldum. Bir base'e gidelim. Change, Cecilio vesaire sıkıntı olacak. Umarım bizim ee, şu Yuzong'tu şampiyonun ismi. Düşmez diyecektim ve düştü çocuk. O şampiyonun düşmemesi lazım. Hemen büyü direnci ver bana ya. Full büyü direncine abanayım. Mide yıktılar bile oyunu. Çok güzel, çok güzel de ölmeyebilir bu ya. Hasarımız yetmeyebilir buna. Abi de üstüne seni mi kesti ya?
Ölür müsün rica ediyorum. Öl artık. Cidden öl artık. Hanabi e, istediğin kadar iyi oyna, belli bir dakikaya gelene kadar e, çok kırılgan ve ya her dakikada gerçi kırılgan olacaksın. Fakat yani kalbini kıracaklar senin Hanabi'cim, yapacak bir şey yok. Eğer bir Yisun San, bir Flywheel vesaire oynuyor olsaydın bu böyle olmayabilirdi. Fakat oyunun adaletsizliği bu. Bu arada arkadaşlar e, yorumlarda fikirlerinizi kesinlikle ama kesinlikle belirtin. Sizlere şunu söylemek istiyorum. Tamam oyna oyna sal ya. Çaldıysa çaldı, oyna gel redini al. Ee, arkadaşlar yeni bir seri düşünüyorum. Biliyorsunuz ben çok meta dışı şampiyon oynayan bir insanım. Ne kadar sola girsem de meta dışı şampiyon oynuyorum. Bozuk şampiyon serisi sizce yapayım mı? Yapmamda fayda var mı? Bozuk şampiyon serisi yapmayı düşünüyorum. Hani sizlere hani şunları oynayın bunları oynayın sizin için daha faydalı olur diye söylüyorum ya. Onları göstere göstere oynamayı düşünüyorum. Hani bir tilt oldu ya, mavisini çaldırdı diye oynamıyor şu anda. Allah senin, senin Allah'ın var mı? Lane G G it demiş. Bir maviden dolayı Lane G G olmaz. Ben zonluyorum bunları. Rahat olun, ben zonluyorum. Bak tuttum bak. Adamı da tuttum. Yani adamı tuttum. Üstüne itledim. Al kes bunu. A D C salacağım kili. Kankacım o ölmeyebilir. A D C'nin bizi görmesi lazım. Aa lan o ulti ne? Lan ulti ne? Kes onu. Asist aldım mı? Aldım. Flash'ım var. Flash oyunu yapabilirim. Saflaştırı var mı bilmiyorum. Saflaştırı var mı bilmiyorum. Bak Hanabi'cim. Tilt olma. Hanabi'ye yazsam mı acaba? Bak tilt olma, ben sana kazandıracağım bu maçı. Hanabi. Hanabi yazma. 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 Oyna kanka. Oyna. Lütfen. Yazma. Oyna. Bak yazamıyorum. Oyun oyna. Sadece oyna. Çalmış olabilir. Yapacak bir şey yok. Sadece oyunu oyna. O onun karaktersizliği, oyun bilmemesidir. Yapacak bir şey yok ona. Bak ben seni var ya ölümüne koruyacağım. Hunharca koruyacağım ya ben. Daha ne istiyorsun? Gözünü seveyim. O ulti ne ya? Sadece oyna oyunu. Farm yap. Farmın ne? Bak ilk item'ını da bitireceksin. Ne güzel. Hanabi gelirse bizim çocuğa yardıma gideceğim de. Hanabi'nin gelmesi lazım artık. Bence. Ultiyi basacağım da gelmiyor ki çocuk. Ya boşu boşuna ulti atmış olacağım.
Bunu kesemeyeceğiz mi? Onu da kesemedik. Yetmiyor kankacığım, hasarın yetmiyor. Yok yani ne yaparsam yapayım yetmiyor. Koruyamayacağım seni ya. Kusura bakma. Kendimi korumaya çalışacağım burada. Yani ne yaparsam yapayım yetmiyor. Uğraşıyorum çabala diye, kazan diye. Fakat sen inatla tilt oluyorsun. İnatla mavini çaldı diye adama laf ediyorsun. Sanki çok maviye ihtiyacın var şu anda. Ya tamam belki olabilir ihtiyacın da yazman sana hiçbir şey değiştirmeyecek. Artık yazma ya. Ya yazma artık ya. Lütfen yazma artık yazı ya. O adama yazman hiçbir şey değiştirmeyecek. Bunu artık idrak et ya. Kardeşim sen de kaç artık. Sen de yakalanma, gözünü seveyim ya. Tank oyna. Benim main'im tank değil. Hala küfür ediyor ben. Allahsız mallahsız diyor, ben bunu susturacağım. Bu adam abarttı küfürleri biraz. Adam idiot. Bana bir sen geri zekalı bir idiotsun, tamam mı bak. yedi dakika boyunca senin için bu kadar dil döktüm. Sen bir aptalsın. İnşallah bu videoya denk gelirsin ve bu sözlerimi duyarsın. Sen bir eşeksin. Bunu bil kardeşim, tamam mı? Sen bir eşeksin. Sana eğitim verenin de, verdirenin de. Şurayı bir alalım. Arkadaşlar. Rica ediyorum bak, adamlar beni kestiler ya görüş verirken. Hala bot lane'deki kuleye gidiyorsunuz ya. Adamı koruyacağım diye öldüm var ya. O kadar kastı ki çocuk. Ghost'una bak, sekiz kill almış. <clears throat> Tek atıyor. Çocuk herkesi tek atıyor. Ne kadar büyü direnci kassak yetmeyecek ona ama. Ayakkabım büyü direnci. İlk çıktığım item da büyü direnci. Bir sonraki item'ı da büyü direnci alacağım. Bakalım ne kadar kurtarabileceğiz. Takımda hasar verebilecek kimse yok ve adamlar burada bekliyorlar şu anda. Alsanıza şunu. Hem bozuk şampiyonları sal, hem küfür et, hem oynama. Hepiniz aptalsınız. Dördünüzü de susturuyorum. Bütün suç sizde. Tamam mı? Hem bozuk hasarları salın. Ondan sonra birbirinize ağlayın. Bir de kötü oynayın. Oyna, fight yapmayı bile bilmiyorsunuz. Ölüyor. Bak orada gidiyor şeye ölüyor. Lafa gelince ben oyunu bilmiyorum. Kusura bakmayın da dördünüz de aptalsınız. Dördünüz de oynamayı bilmiyorsunuz. Bu bir gerçek yani. Dördünüz de salağın tekisiniz. Sadece böyle yazı yazarsınız birbirinize. Bu ligde de yıllar boyunca kalırsınız böyle. Ağlarsınız sürekli. Birbirinize yazarak böyle beraber takılırsınız.
Kulenin altını itmeyeyim dedim. Zaten kestik onu. Bu çocuğu da keselim artık. Sadece bıçak atıyor ya. Kesemeyeceğiz. Kesemeyeceğiz. Ölmez. Ölmez bence. Ölmez bence ama dur itlemeye çalışacağım. Ölmüyor ki adam. O kadar kasmış ki adam damage yemiyor. Bana gelecektir. Ee, gelmedi. Adam hasar yemiyor abi. Adamı bir şey yapamıyoruz. A D mi kassam acaba ya? Ben mi kesmeye çalışsam, ne yapsam? Kaç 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 kaç. Senin yaşaman lazım. Öldüm bu arada, geçmiş olsun. Oh, kurtardı. Bırak lan A D C'yi. Kaç, hasar vurmaya çalışma. Geri çekil. Geri çekil. Yuzong saldır onu abi. Gel, bende kalmasın, çok güzel. Arkada kesmiş e, Ghost'un onu. Hiçbir şey yapamazsın Ghost'una karşı. O adam böyle var ya, burnuyla ekrana bassa seni keser. Hiçbir şey yapamazsın. Ghost'un da zaten böyle kırılgan, e, meta dışı olan şampiyonlara karşı çok güçlü. Gerçi şu- bunu dedikten sonra Yuzong kesti ama Yuzong skill'leri yoktu, yapabilecek bir şey yoktu çocuğun. Canı da azdı. Ölüyor, bu da ölüyor. Hala ölüyorlar ya. Çık abi çık. Çık, komboyla momboyla taşımaya falan çalışalım ya. Yakalanma. Mal gibi koşuyor, görüyorsunuz değil mi A D C'yi? Salak gibi koşuyor ya. Artık salak gibi koşmasam mı ya? Yakalanmayın. Yapma yapma yapma, o fight'ı yapma, o fight'ı yapma. Geri çekil, defans yap. Hayır hayır, ben ben tutmaya çalışacağım. Bekle, şimdi değil, bir, her şeyin bir vakti var, zamanı var. Bekleyin. A D C kastırmamız lazım. O A D C kasacak. A D C geri zekalının teki olduğu için. Tuttum Ghost'unu. Kes Ghost'unu. Tam Ghost'un öldüğüne göre. Şunu da al. Bu da ölsün. Tam o da öldü. Güzel. Çocuk bana burada vurmaya devam ediyor da bunu ne yapacağız? Kesebileceğiz mi? Ölür mü? Bir tane daha kule. Çok güzel abi, aldık kile. <clears throat> dört bir yedi oynuyorum. Hmm, tank oynuyorum. Ve skorları görüyorsunuz. Elimden geldiğince her şeyi yapıyorum. Adamı korumak için her şeyi de yapıyorum. Biraz triggerlandım bu videoda ama yapacak bir şey yok. Allah'ım Allah küfür ediyorlardı arkadaşlar. Oturup böyle Pollyanna gibi cevap veremezdim. Kusura bakmayın da. Eğer hani az önce triggerlanmamdan rahatsız olacak insanlar varsa Abi gelemedim. Kaçar o, kaçar o, kaçar. Kaçar o, kaçar. Zorlama. Çık def. Sadece def. Red'i al. Sadece def. Kazanamayız normal şartlarda. Sadece def. Belki Lord'u çalmayı deneriz, o kadar. Lord'u da çalamayız ki. Def yapmaktan başka hiçbir çaremiz yok. Lütfen rica ediyorum sizlerden. Herkes geri çekilsin. Herkes geri. Alsınlar Lord'u, bırakın. O Lord'u kesmemiz biraz zor. Yine de deneyelim. Neyse. Satıyorsunuz bari. Abicim o Lord öldü bence ama. Aha ölmemiş. Alabilir miyiz bilmiyorum. Çok düşük ihtimal arkadaşlar. Şunu şöyle bir itleyeyim. Çok çok düşük bir ihtimal. Böyle Lord'a doğru itleyeceğim. Lord da damage versin. Fakat arkamda ne A D C var ne Badang var. A D C zaten yamulmuş. Ben sadece size def dedim değil mi? Böyle bir şey olacağı belliydi. Sadece def yazıyorum. Sadece def diyorum. Def. Def. Türkçeniz yok mu ya? Türkçeniz yok mu? Okumanız da mı yok? Okumanız yok mu? Şu an açmıyorum arkadaşlar chat'i. Sadece yazıyorum çünkü küfür ediyorlar. Din iman sövüyorlar.
Our inhibitor turret is under attack.
Na, ne yapıyorsun orada? Öldün sen bu arada. Geçmiş olsun. Attı ultiye bak. İyi bari sonuçta güzel bir dodge attı. Ama sen öldün mü? Ölmeyin abi. Ölme, bırakın Lord'u defleyelim. Çık geri. Çık Atlas, bir şey deneme. Güzel Atlas. Tuttuk hepsini. Hepsini tut. Ah be. Flash mlash bir şey attılar. Bunu kes. Tam Ghost'un öldüyse güzel. Ghost'un öldüyse güzel. Ee, şu çocuğu kesmemiz lazım. Kes o çocuğu da. Ben ölmeyeyim. Ben ölmeyeyim. Ben ölmeyeyim. Ben ölmeyeyim. Change arkadan çok iyi vuruyor. Ona birazcık dikkat etmeliyiz. Abi bunu al, bunu. Bunu al. Kes bunu bir tur. Onu doğarsa onu bir tur daha kesebilir miyiz? Verdim slow, slow verdim, bir tur daha kes onu. Abi ölmedi adam lan, yardıma gelin. Alo. Şş, ultim geliyor. Yardıma gelin, yardıma gel. Yardıma gel. Alo, yardıma gel. Vallahi yap. Abi tapu mu tuttun? Bakamadım ki haritaya da bakamadım o hengamede. Kimse gelmedi mi bir kişi? Herkes mi öldü lan? Ha kesin onlara. Oh be, yine def bak. Sadece def. Sadece def. Tek gitmeyin. Tek gitmeyin. Tek atarlar. Yemin ediyorum şu an nasıl hissediyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle anaokulunda öğretmen olursun ya. Gerçi o çocuklara söz dinletmek daha kolaydır da verebileceğim en iyi örnek bu. Hani böyle çocuklar bak şunu yapmayın dersin ya. Yemin ediyorum öyle hissediyorum ya. Bak geri çekil, tek gitmeyin. Ha. Bak keserler sizi. Şampiyon farkınız var, şey var. Çık abi geri. Geri çekil.
Flash'ım yok, hiçbir şeyim yok. Yakalayamayız. Saflaştırları var. Geri çekil. Söylediklerimi dinlemeye başladılar galiba. Bir şey yapamaz o, gelemez. Gelirse de tutmaya çalışabilirim bu şekilde. Tuttum onu. Kes şimdi o Kamil'i. Kamil ya dümdüz atlıyor. Abi şimdi basabiliriz bak. Şimdi basabiliriz. Yalnız hala ölme ihtimalimiz var. Change gelecek. Change'in ultisi yok gerçi. Ultisi yok da. Size güvenemiyorum. Bence çıkın geri ya. Çık çık. A D C birazcık daha kassın. A D C direkt umutsuzluk çıkıyor. Bu build'in saçmalığına bak. Ben zonluyorum bunları zor. A D C botu niye itliyorsun ya? Bot itlenecek zaman mı ya? Mal mısın? Aptal mısın ya? Geri zekalı herif. Şu kuleye doğru itleyelim de şunu şurada keselim bari. Ya A D C geri zekalı bir aptalsın sen. Gel artık buraya. Bot itliyor. Salak aptal mal. Ya abi. Alo kule gidiyor. A D C öleceksin, Ghost'un doğacak. Ne yapıyorsun? Harita kontrolüne sıçayım. Delirmek üzereyim. Tipe bak, bot da ölecek, izleyin şimdi. Haritaya bakın. Bak haritaya baba. İzle haritayı baba şimdi. Oyuncağın A D C'nin içine sıçayım ya. Hala cebelleşiyoruz ya. Kankacım keser seni. Kaç geriye doğru. Kurtuldu salak, ölmedi. Ver bana saldırı ver ya. Başlarım ya. Nerede lan bu şey? Ver şunu bana. Ver bana saldırı ya. A D kasacağım. Abi ben nereye gittim? O benim, o nereye gitti? Adam pazara yolladı bizi yanlışlıkla ya. Bilmeden. Lord'a saldırmamız lazım. A D C'miz yok. Lord'a saldırmamız lazım. Bak şu anda Lord'a saldırırsak maçı kazanma ihtimalimiz var. Tuttum bunu. Tuttum, yine yanımda kimse yok. Yine yanımda kimse yok tabii ki de. Mecbur zorlamak zorundayım bu adamı. Bela olacak yoksa bizimkilerine. A D C arkadan gelmiş. Keseriz bunu gelirse. E, buraya gelip vur artık bunu. Tamam ben de ben de Hitler ben de önde koruyorum seni. Koruyorum koruyorum seni. Tamam çık abicim, çık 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 geri çekil. Ben çıkıyorum ya bey, ya da çıkmasam mı bilmiyorum. Tutuyorum tutuyorum tuttum tuttum tuttum, yanımda yine kimse yok. Aptallarla beraber oyun oynamaya devam. Hep beraber devam. Beyninize sıçayım. Kaçacağım ya, ölmek istemiyorum. Bot lane'de kesti mi, kesemedi adamı. O build'le birazcık zor diyeceğim de full build olmuş bile. Zor değil, keser de can çalması yok sadece. Olduğun yerden vuramazsın Ghost'unu o build'le. Anca sana skill kaçırması lazım ki sen onu kesesin.
Arkadaşlar A D C'miz yok. Ölürse satın. Arkadaşlar yapmayın. Yapmayın, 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 yapma, yapma, yapma.
Ally has been slain.
Ben, ben sattım bu arada. Kaç sen kaç, sattım ben. Senin için girdim ben zaten çık diye. Çık çık. Allah'tan kork, çık ya. Geri zekalı aptal ya. Hala geri dönüyorsun ya. Hiç beynin meynin yok mu senin ya? Bu adam bu Tigreal neden daldı? Bak boğazım ağrıdı ya. Ya oynayacağınız oyunun ta içine sıçayım ya. Bu kadar kötü oynanmaz ama ya. yirmi dakika boyunca ben uğraştım ama ya. yirmi dakika hiç takımınıza böyle bir tank gelemez. Gelemez bak, yırtınsanız takımınıza böyle bir tank gelmez. İmkansız. Benimle kazanamadıysan başkalarıyla hiç kazanamazsın. İmkansızın ötesinde ya. Ya benim gibi bir tankla maçı kazanamadıysan sen bu oyunu boşuna oynuyorsun. Ben buna yemin edebilirim. Sen bu oyunu yemin ederim ki boşuna oynuyorsun ya. Profiline bakmak istiyorum ya. Cidden ya, A D C ile aynı hasarım var. Böyle bir şey olabilir mi ya? A D C ile aynı hasarım var. Götümü yırttım affedersiniz adamı korumak için. Önüne geçtim, öldüm, tuttum. Kaç kere tuttum adamı. on beş kilo olan adamı tuttum. Ya bu, bu ne ya? Kanala yükleyeceğim bu videoyu. Kaybettiğim videoyu, böyle sinir olduğum videoyu yüklememi isteyen arkadaşlar var. Triggerlandığım videoyu yükleyeyim bari sizin için. E görün yani, takımıma gelen aptalları görün yani. Yani görüyorsunuz değil mi şu? Başkası olsa ana bacı söver, bak ben yapmıyorum. O kadar dine imana sövdüler. Sen geri zekalı uslanmaz bir aptalsın, tamam mı? Zaten profilinden de belli. Benim maçıma gelip Hanabi alıp oynamayı... Bak şeye bak. Profile bak. Helcurt'ta yüzde elli win rate olan adammış gerçi. Ne bekliyorsun ki? Helcurt'ta yüzde elli win rate'in varsa boşuna oynuyorsun oyunu. Of çok sinir oldum arkadaşlar ama haksız mıyım ya? Gözünüzü seveyim. <laughs> Haksız mıyım? Neyse, bugün sinir olduğum videoyu yüklüyorum. Ee, kaybettiğim videoyu yükle diyen arkadaşlara da buradan selamlar bu videoyla. Nasıl sinirlendiğimi de gördünüz. Ee, Bozuk Hero serisi yapacağım. Onun hakkında da yorumlarda bana fikir verin. Başlayayım mı başlamayayım mı? Sonuçta siz izleyecekseniz başlayayım abi. Çünkü video atıyorum. Ee, istediğiniz bir video oluyor, atıyorum. İzlenmiyor. Yani izlenecekse çekeyim atayım. Fikirlerinizi bana belirtin. Kendinize iyi bakın. Ee, hoşça kalın. Bay bay.